İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü, kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte su baskınlarına karşı kenti hazırlama çalışmalarını hızlandırdı. Ekipler kent genelindeki dere yataklarını temizleyerek su taşkınlarının önüne geçmeyi hedefliyor. otuz ilçede süren çalışmalar kapsamında yüz elli bin ton atık malzeme temizlendi. İZSU ekipleri şiddetli yağışlarda su akışını engelleyebilecek dallar, çalılar, yanmış ağaçlar ve diğer atık maddeleri dere yataklarından temizlemek için kapsamlı bir çalışma başlattı. Yamanlar bölgesinde yaşanan orman yangınlarının etkilerini de ortadan kaldırmayı amaçlayan ekipler bugüne kadar yüz elli bin ton atık malzemeyi dere yataklarından çıkardı. İzmir'in kuzeyinden başlayarak merkez bölgeye kadar yürütülen bu temizlik çalışmalarıyla olası su taşkınlarının önüne geçiliyor. Temizlik çalışmaları sırasında İZSU ekipleri su akışını düzenleyen ve su baskınlarını önleyen yüz sekiz tersip bendinin bakımını yaptı. Sepetçi, Poligon, Bostanlı dereleri ve Bornova Çayı gibi kritik noktalarında temizlik ihtiyacı bulunan on adet tersip bendi de temizlendi. Bu çalışmalar özellikle kış aylarında yaşanabilecek yüzeysel erozyonların ve derin su akıntılarının kontrol altına alınmasını sağlıyor.